Selamlar One Piece severler. Soru cevabın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün de yine 10 adet sorumuzu cevaplayacağız. Fakat ondan önce size bir mağazadan bahsetmek istiyorum. Adı ZIDZOR. Pek çok animenin çeşit çeşit ve uygun fiyata ürünlerini bulabileceğiniz bir mağaza ZIDZOR. Eğer ürünlere göz atmak isterseniz Instagram hesabını videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve Ankara'da yaşıyorsanız ve direkt mağazayı ziyaret etmek isterseniz de adresi yine videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben şahsen gittim, ziyaret ettim. Size de tavsiye ederim. Şehir dışındaysanız da dediğim gibi Instagram üzerinden ürünleri inceleyip sipariş verebilirsiniz. 13 Kasım Cumartesi günü saat 9'da Twitch kanalında Zidzor'un katkılarıyla bir hediye çekilişi yapacağız. Ona da katılmayı unutmayın. Evet, şimdi sorularımıza geçebiliriz. Grand Line Yolculuğu kanalına Korsanlar Kralı kademesinden üye olarak bana büyük bir destekte bulunan izleyicilerime teşekkür ediyorum. İlk sorumuz. Brook'un kaç yıllık korsan olması ve Haki'yi hiç duymaması garip değil mi? Aynı şekilde Zoro da Dojo'da eğitim aldı, en azından duymaları gerekmez miydi? Öncelikle bence Brook'un Haki'yi duymamış olması çok da garip değil. Bunun sebeplerini söyleyeyim. Biz izleyenlerin veya tayfanın Haki'yi ne zaman duyduğunu düşün. Sabaody sezonunda duyduk. O da Rayleigh sayesinde. Rayleigh olmasa yine duymayacaktık. Baktığımız zaman zaten Brook ve hani Yorki'nin kaptanlığındaki Rumbar korsanları uzun süre Grand Line'a girmedikleri anlaşılıyor. Dışarıda ün sağladıkları ve sonradan Grand Line'a girdikleri anlaşılıyor. Ve Florian üçgenine geldiklerinde de zaten tayfaları dağılıyor. Brook ömrünün uzun bir süresini Florian üçgeninde geçiriyor. Yani Sabaody'ye bile varamıyor. Zaten animeye baktığımızda biz de o zamana kadar hiç Haki'yi duymadık. Brook'un da duymaması, görmemesi doğal. Tabii ki One Piece dışı bazı etkenler de var. Eiichiro Oda'nın bu konsepti sonradan düşünmüş olması gibi. Ama zaten animeyi dikkatli izlediğinde şunu görüyorsun. Haki konsepti aslında yeni dünyaya ait bir konsept. Sabaody'ye kadar kimse zaten Haki bilmiyor. Bütün süpernovalar dahil. O yüzden bence garip bir durum değil bu. Devam edelim. Güncel serinin daha sert ve yetişkinlere yönelik olması, ölüm vesaire seriye iyi yönde çok katkısı olur muydu? Kesinlikle olurdu. Bunu yeni dönem animelerinde ben çok görüyorum. İşte Kimetsu no Yaiba'da, Jujutsu Kaisen'de hani kan, ölüm ve bir nebze vahşet olması seriyi çok daha ciddiye almanı sağlıyor ve daha gergin bir şekilde izlemeni sağlıyor. Bunu aslında Marineford'da net bir şekilde görüyoruz mesela One Piece'te veya geçmiş hikayelerinde çok net bir şekilde görüyoruz. Şu an aklıma gelenleri düşündüğümde mesela Doflamingo'nun Dressrosa'yı ele geçirirken hani resmen bir kıyım yapması, Oden'in kızgın yağda öldürülmesi, işte Big Mom'un Arkadaşlarını ve Carmel'i yemesi çiğ çiğ aslında çok büyük gerginlik yaratan ve seriyi daha ciddiye almamızı sağlayan şeyler. Sadece One Piece için değil, yani çoğu shonen'in aslında yetişkinlere yönelik olmasını isterdim ama bildiğiniz gibi shonen zaten hani ergen erkek anlamına geliyor. Hani aslında tabiatına aykırı olan bir şey. Dediğim gibi Kimetsu no Yaiba, Jujutsu Kaisen işte veya Tokyo Revengers gibi yeni nesil shonenler bu konuda bence daha iyiler. Keşke One Piece'te biraz öyle olsaydı o açıdan tabii. Sadece hani yetişkinlere yönelik olmasını kastediyorum. Sıradaki soru. Seni One Piece evrenine ışınlasak ve istediğin herhangi bir kişi seni eğitecek olsa bunun kim olmasını isterdin? En büyük rakibinin kim olmasını isterdin? Eğitim konusunda kesinlikle Rayleigh'i isterdim. Çünkü zaten seni çok iyi eğitebilecek seviyede birisi olmasının yanı sıra dünyanın bütün sırlarına vakıf. Yani gidip şöyle oturup abi bir anlatsana şu dinin gizemini, Rio Poneglyph'i, şeytan meyvelerinin gizemini, kayıp yüzyılı falan böyle arada da hocam bir anlatır mısın diye böyle molalar esnasında bunları konuşurdum. Gayet de eğlenceli geçerdi. Ki dediğim gibi zaten seni bu evrende eğitebilecek en büyük isimlerden birisi. O yüzden hoca konusunda kesinlikle Rayleigh. En büyük rakibimin de Luffy olmasını isterdim. Düşmanlık açısından değil. İki büyük rakip birbirlerine. Yani Kid ve Luffy gibi düşünebilirsin. Delikanlı çocuk çünkü. Seviyoruz Luffy'yi. Keşke herkesin öyle bir rakibi olsa. Devam edelim. Hocam mangayı bilmiyorum. Animede Ace vs Yamato'nun savaştığını gördük. Yamato hakileri ustaca kullanabiliyor. Bu ikisinin karşılıklı olarak eşit savaşıldığını gösterildi. Bu da Ace'in en az Yamato kadar haki konusunda tecrübeli olmasını gerektiriyor. Ancak Ace'in Yamato ile savaşıp time skip öncesi Blackbeard'a yenilmesi konusunda bir çelişki olduğunu düşünüyor musun? Şahsen düşünmüyorum. Birincisi hani animede gösterilen kısımda, o mangada gösterilen tek bir panelde de Yamato'nun bu savaşı çok ciddiye almadığı bence belli oluyor. Ne meyvesini açtığını görüyoruz, ne kralın hakisini kullandığını görüyoruz. O yüzden hani Yamato'nun ölümüne böyle tüm gücüyle Ace'e girdiğini görmediğimiz için bu konu hakkında ben bir çelişki göremiyorum. Zaten Kara Sakal'ın Ace ile savaşan hali bile çok çok güçlü. Neden? Çünkü bunu bizzat Shanks Beyaz Sakal'a söylüyor. Kara Sakal'ın aslında çok çok güçlü olduğunu, ki bunu Shanks söylediğine göre ciddiye almamız gerekiyor. İnsanlar zaman atlaması öncesi Kara Sakal'ın işte yerde kıvranışlarından ötürü, bir de hani o huyundan, karakterinden ötürü böyle güçsüzmüş gibi düşünüyor ama siz öyle olduğuna bakmayın bence. Kendisi çok çok güçlü. O zaman da çok çok güçlü. O yüzden bundan dolayı yani hem Yamato'nun tam gücünü kullandığını görmediğimizden ötürü hem de Kara Sakal'ın zaten çok güçlü olmasını düşündüğümden ötürü ben bir çelişki göremedim.
Devam edelim. Tayfadan birinde beğenmediğim bir özellik var mı? Luffy'nin umursamazlığı tarzında. Bence Brook'un iç çamaşır muhabbeti birazcık baydı. Yani yaklaşık bir 600 bölümdür devam eden. Artık yani hiç, zaten başından beri de çok gülmüyordum. Şimdi birazcık batmaya başladı şahsen Brook'un o özelliği. Tabii Brook'u çok severim. Onu da söyleyeyim. Ama artık o mizahtan yavaş yavaş çıkılabilir. Mesela şey mizahı hiç sıkmadı. Aa işte benim gözüm yok ya, ben zaten ölüyüm işte. Aa benim kulağım yok zaten gibi gibi şeyler mesela hiç sıkmadı. Lakin bu iç çamaşır muhabbeti birazcık Brook'ta sıktı. Benim bir sevmediğim özelliği Brook'un, keşke olmasaydı dediğim. Geri kalan da aklıma gelen çok bir şey yok. Bence gayet hoş tayfanın özellikleri. Devam edelim. Hasır şapkaların final eşleşmeleri kimler olur? Mesela Lafitte Nami, Zoro, Shiryu gibi. Öncelikle yani anladığım kadarıyla seninle aynı düşünüyoruz. Ben final eşleşmelerinin Karasakal tayfasıyla olacağını düşünüyorum. Karasakal, Luffy, Zoro, Shiryu, Katarina Devon ile güzel bir kadının eşleşmesi gerekiyor. Çünkü güzel kadınlara karşı bir takıntısı var. Takıntı dediğimde yani kafalarını koparıp koleksiyonuna ekliyor. O yüzden Katarina Devon'la belki Robin olabilir ama şunu da söyleyeyim, ben hasır şapkalar vs Kara Sakal olacağını da düşünmüyorum. Hani Kara Sakal'ın karşısında tek bir ekip olmayacaktır. Ama tabii tayfa üzerinden gidecek olursak hani Robin vs Devon olabilir. Franky vs şey olabilir. Burgess olabilir. Çünkü ikisi de güreş tarzı dövüşüyor fark ettiyseniz. Franky de böyle hani sanki bir Amerikan güreşçisi gibi. Burgess zaten güreş şampiyonu. Usopp'la zaten hani Van Auger o birazcık yani iki keskin nişancının savaşı. Pizarro vs Jinbei olabilir. Veya kim kaldı? İşte yani dediğim gibi ya Karasakal'ın tayfasındakilerle eşleştirebiliriz yani. Yani zaten Karasakal'ın tayfasına yeni kişiler de hani katılabilir. Luffy'nin tayfasına da yeni kişiler katılabilir. Onlar da hani eşleşmeye dahil olabilir. O yüzden şu an için bunu yapmak zor yani. Şimdi saydıklarım kalsın. Bu saydıklarımla yetinebiliriz herhalde. Sanji'ye birini dedim mi ben? Sanji açıkta mı kaldı? Yani Sanji ile belki Vasco Shot falan olabilir ama dediğim gibi yani tahmin etmesi çok zor ya final eşleşmelerini. Ama Karasakal tayfasıyla olacağına emin gibiyim. Senle hemfikirim o konuda. Yani bu kadar diyeceklerim. <laughs> Devam edelim. Sence Luffy Korsanlar Kralı olduktan sonra tayfa üyelerinin ödülleri kaç olur? Yine bir ödül sorusu. Tayfanın fiyatlarını tahmin etmek zor. Neden? Roger korsanlarının ödüllerini bilmiyoruz. Mesela Rayleigh'nin ödülünü bilsek Zoro'nun ve Sanji'nin ödülleriyle ilgili bir tahmin yapabilirim ama hiçbirinin ödülünü bilmediğimiz için bir şey diyemiyorum. Sadece Luffy hakkında belki diyebiliriz. Luffy'nin ödülü 6 milyar falan olur. Ama bence Luffy'lerin hani Korsanlar Kralı oluşu çok daha çetrefilli olacak ve o zamana kadar belki bu ödül sisteminin falan hiçbir önemi kalmayabilir. Çünkü Roger'lar bir grup maceracıydı ama Luffy'ler artık bu saatten sonra hani bir grup devrimci gibi olacak. Herkesin gözü onların üstünde. Roger'larınki gibi bir macera olmayacak büyük ihtimalle. Roger'lar zamanında ortalık biraz sakindi. Kimse zaten haberdar değildi One Piece'in varlığından. Onlar ilk oldu.
Lakin Luffy'ler şu an tüm dünyanın gözü onların üstünde. Yonkoların gözleri de onun üstünde. Çok çok büyük savaşlar olacak büyük ihtimalle Raftel'e gidilmeden önce ve artık hani sistem bile değişebilir yani bu ödül sisteminin falan bir önemi kalmayabilir. Ama dediğim gibi eski kafa düşünürsek Luffy'nin ödülü bir 6 milyar olur. Roger'ın zaten 5,5'tu. Luffy artı Dragon'un oğlu. Ayrıca çok çok büyük ittifakları var. Büyük ihtimalle çok büyük bir filosu olacak. Bu Wano'dan sonra da büyümeye devam edecek Luffy'nin filosu. Garp'ın torunu aynı zamanda gibi gibi hani bir sürü şey var. O yüzden Roger'ın üstünde bir ödül söyledim. Ben 6 milyar, en az 6 milyar olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi geri kalan için tahmin yapmak çok zor. Yani diye dersin hızlı hızlı işte Zoro 2,5, Sanji 1,5 gibi gibi. Yamato tayfaya katılırsa bu arada onun da ödülü çok olur. Hem Kaido'nun kızı olmasından ötürü hem de çok çok güçlü zaten. Onun da bir 2 olur. Ama dediğim gibi belki de Rayleigh'nin ödülü düşündüğümüzden daha az. O zaman daha farklı tahminler yapabilirdik. Ama mesela bana Rayleigh'nin ödülü 3 milyar falan gibi geliyor. Ne yalan söyleyeyim. Garp hani Marineford'dan önce iki efsaneyle aynı anda savaşamayız falan dediğine göre, hani beyaz sakal kademesinde gördüğüne göre Rayleigh'i bir 3 bekliyorum ben Rayleigh'den. Cevabım böyle. Devam edelim. Big Mom'un Law ve Kid'e yenildiğini duysa Kaido'nun tepkisi ne olurdu sence? Ve aynı şekilde Kaido'nun Luffy'ye yenildiğini duysa Big Mom'un tepkisi ne olurdu? Evet, bence hani çok şaşırırdı iki tarafta. Hani bir aynı zamanda böyle sövme de gerçekleşirdi. Lan lanet olası, lan nasıl gittin yenildin bunlara falan gibi bir tepki olacaktır. İlk duyduğunda da inanamayacaktır iki tarafta. Kesinlikle hani artık bir nebze daha olsa daha böyle ciddi ve tedirgin şekilde savaşacaklardır. Çünkü ikisi de birbirinin yenileceğini düşünmüyordu. Abi yani Kaido yenildiyse hani tam artık biraz daha <laughs> ciddiye alıp böyle tedirgin bir şekilde dövüşmeye başlayabilir Big Mom. Aynı şey Kaido için de geçerli. Aslında bu kadar yani. Daha başka bir tepki olmazdı herhalde zaten. Ne olabilir ki tepki? Şaşkınlık, büyük şaşkınlık, inanamama ve biraz daha ciddiye alma savaşı. Devam edelim. Abi sence Shanks'ın ses sanatçısına çok yazık değil mi? Düşünsene One Piece gibi en çok izlenen animelerden birinde önemli bir karakterin seslendirmeni olarak seçiliyorsun. Tam köşeyi döndüm falan diye düşünürken adamlar seni 5 senede bir stüdyoya çağırıp <laughs> iki cümle okutuyorlar. Sonra yürü yavrum evine. Vallahi bu iyi mi kötü mü ben emin değilim ya. Adam belki de Shanks'ı seslendirdiği için çok para kazanıyor. 5 yılda bir gelip alıyor 2 milyon dolarını çekiliyor belki de, anladın mı? <laughs> Öyle bir şey de olabilir. Ama ben Japonya'da ses sanatçıların çok kazandığını düşünmüyorum. Yoksa bu kadar çok iş yapmazlardı herhalde. Ama yazık değil canım, bu adamlar profesyonel. Shanks'ın sesi zaten gayet ünlü bir ses. Pek çok başka işte de çalışıyor kendisi. Çok profesyonel adamlar. Bu bakmaz yani. Shanks'ın seslendirmeni belki de bilmiyordur bile One Piece. Ya ben ölen ses sanatçılarına çok üzülüyorum ya. Hani yanlış hatırlamıyorsam Kizaru'nunki ve Sengoku'nunki mi ölmüştü? Hunter x Hunter'da da Netero'nunki ölmüştü. Sonra değişti. Hani Anime bitmeden seslendirme işte hayatını kaybediyor. Sonra farklı biri seslendiriyor. Şu an Kizaru ve Sengoku da öyle. Onlar çok üzücü. Bir tane de şu an aklıma geldi. Yani One Piece'te çok başarılı seslendirme. Çoğu animede öyle zaten. Lakin bir tanesinden hiç memnun değilim abi. Yani tercihten memnun değilim. Abi Dragon'un sesi niye 85 yaşındaki bir adamın sesi gibi? Ben daha böyle karizmatik bir ses bekliyorum. Dede sesi var abi Dragon'da. Sesine baksan Garp'la yaşıt zannedersin. Ona da böyle Smoker gibi veya Crocodile gibi bir ses gerekiyordu bence. Fazla yaşlı. Bunu da böyle araya sıkıştırayım dedim. Devam edelim. Daha önceki bir videoda ya da Yonko zirvesinde böyle bir şey geçmişti galiba. Usopp'un yalanları eninde sonunda gerçek çıktığından dolayı ileride Keskin Nişancılar Adası'nı görürsek Usopp'un gerçekten Sogeking olması gerekiyor. Sence bu unvanı alabilmesi için nasıl bir power-up alır? Abi artık Keskin Nişancılar Adası'na falan vakit kalmadı bu arada, onu söyleyeyim yani. Zaten hani artık bir böyle mekana gidiyoruz sezonları. Bir tek Elbaf'ta olur, Raftel'de olur ve Raftel'den önceki o Lodestar Adası'nda olur. Hani son ada, Log Pose'ların gösterdiği son ada. Ve artık yeni bir mekana gidiyoruz. Hadi bakalım burada ne maceralar yaşayacağız sezonu artık kalmadı bence. O yüzden Keskin Nişancı Adası falan kesinlikle beklemiyorum. Artı Usopp'un yalanlarının hani gerçek olması birazcık şey. Tam gerçek olma değil de Usopp'un yalanlarına bazı referanslar oluyor. Anladın mı? %100 gerçek olmuyor. Aa bak Usopp'un dediği çıktı gibi oluyor. Ki zaten bu yalanların çoğu da ta hani o Şurup kasabası sezonunda Kaya'ya anlattığı yalanlar. Onların evet birkaçının hani gördüler. İşte cücelerin olduğu bir cüceler ırkını gördüler. Ne bileyim işte bilmem kaç bin adamım var dedi. Dressrosa'da yanlışlıkla buna işte tapmaya başladılar orada binlerce adam gibi gibi böyle referanslar var. Yani gerçek olmuyor. O yüzden hikayede de çok büyük yer kaplamıyor. Sadece böyle küçük foreshadowingler, referanslar kademesinde kalıyor yani. Öyle nasıl diyeyim, kahinlik gibi bir durum yok ortada. Anlatabiliyor muyum? Usopp'un da bu zamana kadar baktığımızda çok çok güçleneceği gerçeği yok elimizde. Yani sadece gözlem hakisini gördük zaman atlamasından bu yana. Onu da hani o esnada gerçekleştirdi. Hala Wano'da bile hiçbir şey yapmıyor. Usopp böyle devam ederse çok yani Yasopp gücünde biri olması falan hayal yani. Ki o kişilikle de bence olamaması lazım. Bence çelişki olur. O kadar güçlü biri olursa, o kadar korkak birinin. Usopp'u güçlü olduğu için mi seviyoruz? Hayır. Hala da sevmeye devam ederiz yani. Herkes de güçlü olacak diye bir şey yok sonuçta. Evet arkadaşlar, bu arada bu son soruymuş. Ben yeni fark ettim şu anda. Son sorumuzu da cevaplamış olduk. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce videonun başında bahsettiğim ZIDZOR mağazasını tekrar hatırlatmak istiyorum. Eğer anime ürünlerini uygun fiyata almak isterseniz Zidzor'un Instagram hesabına kesinlikle bir uğramanızı tavsiye ederim. Aşağıya linkini bırakıyorum. Eğer Ankara'da yaşıyorsanız da mağazayı ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Ben şahsen gittim ve memnun kaldım. Aşağıya mağazanın adresini de bırakıyorum. Ankara'da yaşayanlar bir göz atabilir.
13 Kasım saat 9'da da ZIDZOR'un katkılarıyla bir hediye çekilişi yapacağız. Şanslı bir kişiye bir One Piece paketi göndereceğim. Hediyelik eşya paketi. Kesinlikle katılmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki soru cevapta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.